Yetti. yirmi yirmi bir senedir yeter. Yeter. Millet sus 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 sus. Nereye kadar? Konuşanı hapise atacakmış. Al götür at. Yeter. Adaleti Kalkındırma Partisi, Batırma Partisi aslında. Ne zaman anlayacak bu millet bilmiyorum. Affedersin, eşek gibi yular takmışlar milletin şeyi boynuna. Çekti, çekiyorlar bir oraya bir oraya. Başka yapacak bir şey yoktur. İmamoğlu İstanbul'u kaybedersem Türkiye'yi kaybederim demişti. Tekrar almak istiyor. Yetmedi mi? Kaybetti zaten. Yeter, Türkiye bitti. Eski milletvekilinin bir tanesi çıkmış diyor ki Tayyip tekmiş, Atatürk'le İnönü de tekmiş. Atatürk'le İnönü Türkiye'yi Türkiye yaptı. Onlar ne yaptı? Türkiye'yi batırıyor. Kimsenin haberi yok.
Ölümüne Ekrem İmamoğlu. Ölümüne hem de. Adam gibi adam. yirmi yıldır ne yaptınız? E, satılmadık bir avratlarımız kaldı. Onlar da para yapmıyor. Satılmadık yerimiz kaldı. İstanbul'da alsınlar, İstanbul'da güzel satsınlar, rahatlasınlar. Allah bildiği gibi yapsın onları. AK Parti'ye oy veren de cenazesi de kılınmasın. Gerçek söylüyorum ya. Bu kadar olmaz ya. Yeter, satılmadık yer. Bir elbise nereye çıktı ya? Düğün yapamıyorsun çocuğuna, düğün yapamıyorsun ya. O kadar sıkıntılardayız ki. Bildiğin gibi değil. Şu anda adam zamanında takmış çeyreğe, şu anda gidip de borcunu veremiyor. Şu anda niye? Karnını doyuramıyor. Karnını doyuramıyor. Kiralar aldı başını gidiyor. Bir emekli on milyon nedir ya? Dalga mı geçiyorsunuz siz ya? on milyon nedir ya? Bir on beş lira bir ev kirası ya. yirmi, yirmi milyar istiyor ya. Yazık değil mi? Bu insan ne yiyecek ya? Yaşıyoruz ama ölü yaşayanlardanız. Gerçekten çok zor durumdayız, çok zor durumdayız. Allah onları bildiği gibi yapsın. Allah bildiği gibi yapsın. Gerçek söylüyorum. Ölümüne Atatürkçüyüm ben. Ölümüne Atatürkçüyüm başkanım.
Bıyıkları görünce ülkücü sandım.
Yo yo yo, o film icabı. Ölümüne Atatürkçüyüm ben.
Çok teşekkür ederim abi.
Allah Allah. Ben, ben işte pardon.
Tamam, sağ ol abi.
Olsun.
Tamam.
Şeker davudum. Ağzımı tatlayalım, tatlı konuşalım.
Teşekkür ederim abi. Ben veririm. Şöyle şey yaparız.
Yok, ben vereceğim, sen verim.
Tamam, ben veririm.
Buyurun. Ben Tokat Erbaalıyım, işim erbabıyım.
Abi şunu.
Ekrem İmamoğlu tabii ya. Ya hırsızlara mı oyumuzu verelim? Topbaş'ın zamanında görüyorsun bütün vakıflara paraları aktardılar. Ekrem İmamoğlu ne yapsın adam? Yapabileceğinin en iyisini yapmaya çalıştı. Murat Kurum neredeydi bugüne kadar? Çevre Şehircilik Bakanı Bakanlığı yaptık. Lafa geldi mi laf salatasına hiçbir şey bırakmıyorlar. Ne yaptı? Bakanken ne yaptı? beş bin beş yüz liraya çıkarttı kira yardımını. Daha geçen ay uyguladılar. Geçen ay uyguladılar. Hepsi sahtekar bunların ya. Özal'ı tencere bitirdi. Bunu da tencere bitirecek. Yani sen üç sefer zam yaptın, hala on bin lira maaş alıyor bu adam ya. Eskiden kök maaş diye bir şey mi vardı? Rezalet ya.
Ben İmamoğlu'nu destekliyorum.
Neden İmamoğlu?
Çünkü Murat Kurum benim arsalarımı gasp etti. Kanal İstanbul yapacağım dedi. Kanal İstanbul'da yapmadı. Er dediği yalan olduğu için, benim arsalar da havaya uçtuğu için İmamoğlu diyorum.
Ama İstanbul'un civarında mı vardı arsalarınız?
Evet, Kanal İstanbul'un etrafında bütün arsalarımızı Murat Kurum aldı. Dedi ki kardeşim size dedi bu arsaları vermiyorum, yeşil alan yapıyorum. Araplara da bizim arsaları satacaklar. Bunu da Murat Kurum yapıyor. Biz de Murat Kurum'a oy yok. Özellikle Şahintepe Mahallesi.
Sinan Oğan'a benziyorsunuz abi siz.
Bir kere daha söylemiştin sen Sinan Oğan diye.
Bayağı izlendi o video.
Ondan sonra da o video çok izlendi.
Evet.
Ondan sonra da dediler sen niye böyle yapıyorsun? Beni oradan şey yaptılar da.
Linçlediler mi?
Linçlediler, bir şeyler oldu. Ama ne oldu?
Yok mu abi?
Sinan Oğan gitti gene kendini sattı.
Heh.
Beni de ona benzetenler mahcup oldular. Ben dedim ona benzemiyorum.
Tabii tabii. Yok, yüz olarak.
Karakter olarak.
Karakter olarak benzemiyorsun canım.
Aman aman yüz olarak da benzemek istemiyorum ona.
Vallahi şimdi Murat Kurum'u bence belediye başkan adayı olarak görmek çok yanlış ki. yirmi sene Çevre ve Şehircilik Bakanlığı yapmadı mı bu adam? Neyin adaylığı bu? yirmi yılda düzeltemediği şeyi dört yılda mı düzeltecek? Bence aday olması bile çok yanlış. Daha TOKİ mağdurlarının işlerini halletmedi. Öyle öğrencilere gidip bedava çorba dağıtmaya benzemiyor bu işler. İnsanlar benim gibi konuşmaya belki korkuyor olabilirler ama şimdi sen kardeşim ne yaptın ki ne istiyorsun insanlardan? Ya siz bu Ekrem İmamoğlu'na bir kere hizmet yapması için önüne engel çıkaran bir hükümetsiniz. Daha neyin derdindesiniz? Adamı hep boklamaya çalışıyorlar. İşte yok mason bu adam. Ya kardeşim adam kırk liraya dört çeşit yemek satıyor ya. Kaç tane anneye ücretsiz kart verdi? E demek ki bunlar yapılabiliyormuş. E sen şimdi öğrencilere bedava çorba dağıtarak mı belediye başkanı olacaksın? E adam sana televizyonda soruyor. yirmi yıl bu işi yaptınız. Şimdi dört yılda nasıl düzelteceksiniz diye cevap veremiyorsun. Nasıl olacak? Sonra da Ekrem İmamoğlu'nu kötülüyorsun. Ekrem İmamoğlu tarihi farkla kazanır.
Tabii ki Ekrem İmamoğlu. Neden Ekrem İmamoğlu? E, çünkü tarikatlara verilen paraları kesti, yandaşlara verilen ihaleleri kesti. Şeffaf, liyakatlı insanları işe alıyor. Yandaş git A K P'ye üye ol, ondan sonra işe alırım, böyle yok. Tarafsız, her kesimden herkes başvuru yapıp işe girebilir. Dediğim gibi yağmayı, talanı kesti, israfı kesti. Bir de topal ördek yaptıkları halde şu halde bile elinden gelen bütün hizmetleri veriyor. Sonsuza kadar Ekrem İmamoğlu iki bin yirmi sekizde Cumhurbaşkanı, bir tık öteye geçtik. Level atladık. Bu alt geçitlerde adamlarını koyuyorlar. Yukarıda A Haber bekliyor. Bozun da hemen yayına geçelim diye. Durdurun şeyleri, merdivenleri durdurun. Böyle sansasyonel olaylar gözden düşürmeye çalışıyorlar ama dediğim gibi iki bin yirmi sekizde Cumhurbaşkanı yapacağız.
Ekrem İmamoğlu tabii ki. İsraf bitti. İstanbul'da israf bitti. Gördüğüm kadarıyla bir yurttaş olarak israf bitti. Hizmet düzgün gidiyor. İstanbul'u perişan ettiler. yirmi beş yıl perişan ettiler. Şimdi İstanbul iyi gidiyor. Temennimiz bundan sonra da iyi olsun. Oyumuz İmamoğlu'na. Tabii ki ben de Cumhuriyetçiyim. Ben de Atatürkçüyüm tabii ki. Neden olmasın? Cumhuriyet bizim için ayrı bir değerdir. Başka bir ülke mi var? Başka bir ülke mi oluşacak bu ülkede? Başka bir cumhuriyet mi oluşacak? Yani tepkimiz buna çok ağır olur. Bir yurttaş olarak çok ağır olur. En çok metraj olarak dört yıl içerisinde metro yapan belediye başkanı konumunda. Bu kadar baskıya rağmen, bu kadar engellemeye rağmen. E neden o zaman ben oy vermeyeyim?
Ekrem abi, Ekrem.
Ekrem İmamoğlu. Ekrem.
Abi güzel insan, çalışkan, polemiğe girmiyor, işine bakıyor. Ne kadar çekseler de polemiğe girmek istemiyor.
Ekrem İmamoğlu yani yirmi senede yapılmayan şeyi beş senede yapan bir insan.
Evet.
Ben bunu görüyorum yani. Hep çalışıyor. yirmi senede yapılanları görelim de beş senede yapılanları görelim. Yani hak, adalet dersek İmamoğlu'dur. Başka yok.
İmamoğlu.
Tabii ki de İmamoğlu'yu.
Anketi yapıyor. Ne?
Türkiye işgal altında. Hangisini sayayım da diyor Murat Kurum diyor. Ortalığı batırdı adam. Ne yaptı da Murat Kurum?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Memnunuz.
Seviyoruz. A K P'den hiç memnun değiliz. Onun için Kurum'a hayır diyoruz.
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Ben memleketlim olduğu için.
Siz de mi Trabzonlusunuz?
Evet, aynen. Hemşerim çünkü.
İmamoğlu. En azından çaldırmıyor gördüğüm kadarıyla. Atatürkçü birine benziyor. yirmi küsür senedir iktidardalar. Yapabilirler de o vaat ettiklerini. Hepsi yalan, yalan konuşuyorlar.
İmamoğlu.
İmamoğlu.
Yani.
İmamoğlu'nu destekliyorum oğlum. Hayatımda onu destekliyorum. Başka kimseyi desteklemiyorum. Aynı.
İmamoğlu.
İmamoğlu'nu destekliyorum.
Murat Kurum kardeşim.
Murat Kurum.
İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu, İmamoğlu.
Ekrem.
İmamoğlu, teşekkür ederim.
Ama Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Ekrem İmamoğlu tabii ki.
Neden abi?
Çalışkan adam, dürüst adam. Öbürlerini gördük. Candan, samimi, seveceğim bir insan.
Murat Kurum ya.
Ekrem İmamoğlu.
Siz hanımefendi.
Murat Kurum.
İmamoğlu.
Murat Kurum tabii.
İmamoğlu abi. İmamoğlu merak ettiğim için.
Çalışmaya devam etsin bir görelim mi diyorsunuz öyle mi?
Aynen öyle abi.
Tabii ki Ekrem İmamoğlu. Başarılı buluyorum, dürüst buluyorum, başarılı buluyorum. Yani bu memlekete bir şeyler yapacağına inanıyorum.
İmamoğlu'nu memnunuz. Biz yakın seviyoruz, yapıyoruz.
Türk milliyetçilerinin yanında Azmi Karamahmutoğlu diyorum ben.
Ben Ekrem İmamoğlu diyorum abi.
İmamoğlu. He. Neden İmamoğlu?
İnanıyorum onun işte.
Beğeniyorsunuz.
Beğeniyorum, çok beğeniyorum.
Memnunsunuz.
Çok, hem de çok.
İmamoğlu. Tabii ki İmamoğlu. E çok seviyorum onu da ondan. Ondan sonra başarılı buluyorum onu yavrum. Yani şimdi bayağı da tecrübeli. O beyefendi gelince bakalım ne olacak yani, nasıl yürüyecek. İşte bir inandığımız bir şey, şeyler var yani, ona şey yapıyoruz, gönüllü oluyoruz yani. Çok güzel şeyler yaptı. İyi bir insan, iyi bir aile babası. Hoşumuza gidiyor.
Murat Kurum demeyelim de Tayyip Erdoğan diyelim daha iyi. Bu artık Murat Kurumluktan çıktı. Ekrem İmamoğlu olsun istiyorum. Pankartlarda da yazıyor, israfı kestik, hizmete devam. O benim aklıma yatıyor. Bu mahallelere, ilçelere yaptığı kreşler, kent lokantaları açtı. Yaşlısı, genci, talebesi hepsi orada kuyruk, uzun bir kuyruklar. Lokantalar öyle. on tane oldu ama inşallah daha da çoğaltır.
Tabii ki Ekrem İmamoğlu. Buraya çok faydaları oldu. Yemekhane yaptı. Her türlü şeyler oldu yani. Hanımı olmayanlara yemek dahi evlerine kadar getirildi. Getiriliyor da hala getiriliyor yani. Çok güzel bir şey yani.
Memnunuz Ekrem İmamoğlu'ndan.
Tabii ki memnunuz. Tabii ki memnunuz.
Yavrum sormam bir şey. İmamoğlu tabii ki.
Neden? Tabii ki.
Vaziyeti görüyorsun. Beş sene oldu adam yapıyorum, adamın üstüne çullanıyor. İmamoğlu. İnsanlara, çocuklara her şeye dokunuyor. E ya biz öbür partiye yirmi sene, yirmi beş sene denedik. Ne oldu? Deprem bölgeleri ne oldu? TOKİ'ler ne oldu? Benim yeğenim dört sene oldu TOKİ bekliyor. Kaldı.
Ekrem İmamoğlu. Gayet memnunum faaliyetlerinden dolayı. Yeni raylı sistem projeleri ve hayata geçirilen, kalmış olan raylı sistem projelerinden dolayı hayat kolaylaştı İstanbul'da. Ben memnunum. Başkanın başarılarının devamını diliyorum.
İmamoğlu tabii ki. Yani dört dörtlük bir şey. Bu geçen dönem çok memnun kaldık.
Cumhuriyetçi, ileri görüşlü bir insan. O yüzden İmamoğlu.
Bence Murat Kurum.
Şu anda o kadar kafam karışık ki doğruyu söylemem gerekiyor ama Ekrem İmamoğlu derim. En azından genç biri yeni bir şeyler yapsın diyorsun. Hani o kadar bıktığımız arka taraftaki o bir takımın beraberinde olan kendi tayfası var ki en azından bildiğim o kısımdan.
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Daha önceki İstanbul'daki hizmetleri de görüyoruz. Onun yaptığı hizmetler de ortada. Nedenle İmamoğlu'nu tercih ediyoruz. Siyasilerin içerisinde düzgün insanlardan birisi bizim gördüğümüz kadarıyla.
Ekrem.
Neden Ekrem?
Ben şöyle söyleyeyim size. Ekrem başladığı günden bugüne dek önceki yönetim ve içerideki insanların buna engel olması sadece ve sadece kararlamasından başka hiçbir şey yapılmadı. Adamın eli kolu bağlıydı. Bizim Türkiye'mizde siyaset farklı işliyor. Çünkü belediyecilik, belediye demek o beldenin sosyal hizmetler kurumudur. Bir siyasi partinin kolu değildir. Cezayı veriyorlar o beldeye. O beldeye ceza vermiyorlar aslında. Bütün insanlara, orada bulunan bütün insanlara cezayı veriyorlar. Oradaki belediye başkanına, encümenine değil. Bu ceza bizlere kesiliyor. Unuttukları şey budur. Halkı. Çünkü halk olmazsa devlet olmaz. Devlet bireyden değildir. Toplumdan müteşekküldür. Devletin oluşabilmesi için de insanların var olması gerekiyor. Bunun için Ekrem İmamoğlu.
Murat Kurum.
Neden Murat Kurum?
Hizmetlerine memnun değilim Ekrem İmamoğlu'nun. Allah'ın suyu diyordu, bir akıyor diyordu, paylam oldu diyordu. Suya zam üstüne zam. E, Akbiller bedava olacaktı. Ucuzlatacaktı. Hiçbiri ucuzlamadı. Hepsi yükseldi.
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Onu yapıyor adam. Elinde gelene kadar yapıyor. Daha ne yapsın ki? Adam yardım edecek ki, para verecek ki yapacak. Vermese ne yapamaz ki? Her şey paranın ucunda. İmamoğlu yapıyor.
Mevcut hükümet yapmıyor mu bir şeyler?
Yardım etmiyor. Şey yapıyor. Onu ambarla şöyle kapatıyor.
Önünü mü kesiyorlar?
Önünü kesiyor tabii.
Anket yapıyoruz. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Her şeyi güzel yapıyor. Her şey de güzel olacak inşallah. Ben böbrek nakil hastasıyım. Yardım ediyor her şeye. Allah binlerce razı olsun. İnşallah en güzel, her, her şeyin en iyisi olur anne.
Yardım mı ediyor size, anlamadım orayı.
Herkese yardım ediyor.
Yardım ediyor.
Bütün dullara, yetimlere, herkese yardım ediyor. Kurum bu zamana kadar ne yapmış? Ancak binalar yıkıyor. Başımıza yarın ben sokakta kalacağım. Kiradayım. Kirada.
Kiradasınız.
Evet, yalnız yaşıyorum. Eşim vefat etti.
Başınız sağ olsun. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Neden Murat Kurum?
Siyasete yeni atılıyor.
Mutlaka Murat Kurum.
Murat Kurum. İstanbul'da durmadı ki o adam. Beş senenin iki buçuk senesinde dışarıda. Adam İstanbul'u bıraktı, Cumhurbaşkanı yardımcılığına soyundu. Ne yapayım ben bu adamı?
Murat Kurum.
Siz hanımefendi? İmamoğlu mu Murat Kurum mu, kimi destekleriz?
Valla bana kalsa hiçbiri. Hiçbiri. Aynen hiçbiri. Çünkü
yemin ederim bana kalsa da hiçbiri yani, yemin ederim.
Vermez mi? Oy kullanmayacağız mı?
Yani suç olmayacağını bilsem kullanmayacağım. Çünkü bu ülke hepsini denedi, hepsinin ağzının payını aldı.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, kolay gelsin.
Beyefendi size soralım. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Ya aldıkları maaşı bana mı veriyorlar da soruyorsun ya?
Siz de mi oy kullanmıyorsunuz?
Ee, kullanıyorum da o sandıkta belli olur ancak.
Tamam, teşekkür ederiz.
Şu anda kararsızım ama İm İmamoğlu'na vermeyeceğiz.
Murat Kurum.
Şey, Murat Kurum'a.
Murat.
Murat
Evet, evet,
Ama
Kurum.
evet.
kararsızsınız.
Kararlıyım ben, kararlıyım Murat Kurum.
<laughs> Murat Kurum bizde.
Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu, kimi destekleriz?
Abicim ben A K P'liyim.
Hı hı.
Ha, hepsini şey yapıyorum, destekliyorum.
AK Partilisiniz.
A K P, A K, AK Parti.
Ha, herkesi destekliyorsunuz.
Herkesi destekliyorum ama bu durum, şu durum benim şey pek, pek mağdur ediyor.
Nasıl oluyor abi bu?
Yani bu sokak e, bunları teşhir ediyorsunuz. Acaba bunlar milleti kırdırma ebabına herhangi bir şey var mı bunda?
Neden olsun ki? Vatandaş fikrini neden söyleyemesin ki sokakta?
Neden burada ama?
Her yerde yapılıyor bunlar.
Nerede her yapı ya- yapılmaması lazım.
Neden? Sokakta vatandaş, bakın siz iktidar destekliyorsunuz.
Abi o zaman o zaman beni iki, i- i- ikiliye sokuyorlar.
Neden? Bak şimdi şöyle. Siz şu an mevcut iktidarı destekliyorsunuz ama sokakta görüş bildirmekten çekiniyorsunuz. Bunu bir sorgulayın.
Hayır, çekinmiyorum.
Ya bunu bir sorgulayın.
Bunu bunu kabul etmiyorum. Yerde bu burada o devletin vermiş olduğu bir e, kanun çık- çıktı.
Hı hı.
Hani bunları tatbik etsinler. Bunları yani bana hoş gelmiyor bu yani.
Anladım. Peki teşekkür ederiz abi.
Yani rica ederim.
Ağzına sağ olasın.
Ne demek?
Murat Kurum.
Neden Murat Kurum?
Murat Kurum'un ya İmamoğlu bu İstanbul için çok bir şey yapmadı. Hiçbir şey yapmadı diyelim. Eskiden bu İstanbul bu cennet dahi pırıl pırıldı. Esnaflar hep şikayetçi. Cennet e, kendimiz temizliyoruz diyor. Belediye değil. Bakım yok. Eski bakım yok. Belediyeciliği AK Parti'den başkası beceremiyor. Çok güzel başardı AK Parti.
AK Parti zamanında pazar olarak planlandı.
O, o, o- otopark yaptı.
C H P geldi, e, park olarak bırakıldı.
Çok mu ihtiyacımız var? Hayır. Bizim pazara ihtiyacımız var.
Şimdi arkadaşım ne diyeyim sana? Ben Türk askerinin yanındayım. Anla ne olduğumu.
Hı hı.
Ama şu sistemde İmamoğlu kazansa da olur, öbür adam da, ama öbür adam kazanırsa İstanbul'a devlet, hükümet olduğu için para gelecek.
Hı.
Bakın bu kentsel dönüşümler canlanacak. Yani benim görüşüm o.
Muhalefetin elinde olursa yardım etmez mi devlet?
Ya onlara bir limit ayırıyor. Bütün belediye veriyor ama istediği parayı at, vermez. Hangi hükümet olur? A, B, A, B, M mühim değil. Ama ben Türk askerine kurşun atan insanın yanında değilim. Anla bir de oldu, sağ ol.
Teşekkür ederiz abi.
Hadi.
Sağ ol, sağ ol. İyi günler, teşekkür ederiz.
Murat Kurum.
Neden Murat Kurum?
Yani ben Murat Kurum'u hiç tanımasam bile şu beş yıllık İmamoğlu yönetimini gördükten sonra hani İmamoğlu şey Murat Kurum'u hiç tanımıyorum des. Geldi hiç tanımadığımız, bilmediğimiz biri, ben yine Murat Kurum'a veririm. Ekrem İmamoğlu seçildiğinde ben dedi ulaşımı dedi sembolik hale getireceğim. Suyu ucuzlatacağım dedi. Ben e, o geldiğinde elektrik faturam yüz yüz yirmi lira geliyordu. Su faturam elli altmış lira. Şu anda elektrik faturam üç yüz elli lira geliyor. Su faturam dört yüz elli lira geliyor. Doğalgaz bile dokuz yüz lira gelirken hani su faturasının bu kadar fahiş olması, yani sadece o bile e, yeter yani benim Murat Kurum demem için.
Kimi destekliyor?
Var mı adayımız? Siz hanımefendi?
Söyleyemeyiz.
Niye?
Çünkü kalbimizde kalsın. Değil mi?
O kadar gizli mi?
Olsun.
Tamam.
Ben hiçbirine oy vermem.
Oy vermiyor. Kararsız mıyız?
Oy, oy vermem.
Vallahi hiçbir şey söyleyemeyeceğim.
Kararsız mıyız?
Kararsız. Oldu. İyi günler.